Böylece bırak beni. Böylece bırak beni. Güzel kokuna aç. Sevdana muhtaç. Tedirginlik daha iyi yakışır bana. Sislere yapışmış hüzün, karanlığa gömdüğüm gözyaşı daha iyi durur üstümde. İnan. İnan daha iyi şekil yaparım ceketimin cebinden görünen ayrılık şiirlerimle ve korkusuz yürürüm her köşesi senle ben olan o sokağa. Biliyor musun? Hala biraz tadı var ekmeğin, aşın. Zehir olmadı daha hayat bana. Hala sınavlara hazırlanabiliyor ve hala her soruda hayalini görsem de üzerine cevaplayabiliyorum tüm soruları. Ha, bir de işim var. Akşamları radyodayım. Anlayacağın sevgine aç olsam da meşgaleye tokum. Allah'tan fazla boş vaktim yok. Yoksa her an seni düşünürüm. Sonra ne önüm belli olur, ne sonum. Önceleri pek düşünmesem de şimdi gözyaşımla yere düşen yokluğun ve hissedebildiğim varlığın daha çok sızlatıyor burnumun direğini. Artık yetmiyor mutluluğunu bilmem. Yolum düşünce sokağına adımlarım yavaşlıyor. Yüreğim kaldırmıyor artık ayrılığımızı bilerek sana yaklaşmayı. Sen beni orada, o sokağın başında karanlıkla baş başa bırakma. Saracaksan sar ya da böylece bırak beni. Beraberliğe aç, sevdana muhtaç. Hem dedim ya, tedirginlik daha iyi yakışır bana. Sislere yapışmış hüzün, karanlığa gömdüğüm birkaç damla gözyaşı daha iyi durur üstümde. İnan. İnan daha iyi şekil yaparım ceketimin cebinden görünen ayrılık şiirlerimle. Sana son bir sözüm var sevgili. Şarjörde kalmış son mermi gibi. Ya benimle kal ya da hoşça kal. Ya benimle kal ya da hoşça kal. Hoşça kal.